Ve bu retronun içinde çok güzel bir cevher var. 24 Temmuz'da Aslan Yeniayı var.
Hı hı.
Açıları çok güzel.
Aa, harika.
Aynen.
Değerlendirelim yani.
Kesinlikle. MerkürRetrosu etkisi altında bir yeni ay ama açıları tertemiz, enerjisi de çok güzel ve resmen şey hissi veriyor böyle. Özellikle yılın ilk yarısında belki işte çok yoruldunuz, çok canınız sıkıldı, çok örselendiniz.
Hı hı. Hı hı.
Orayı tamir edip yolunuza devam etmenin sembolizasyonu bu.
Çok güzel.
Ve gözden geçirmeden öte artık bir netlik bulmayı da temsil ediyor. O yüzden ben bunu hani çok sevdim.
Çok güzel.
Ve burada şey harika, açısal anlamda bakarsak dış gezegenler Satürn, Uranüs, Neptün üçü birden destek atıyor. Bu da ne anlama geliyor? Yani bir konuda belki saldığınız, bıraktığınız bir konuda sorumluluk alabilirsiniz. Bir türlü gelmiyor, içim şişti, kurudum ben dediğiniz ilham geri gelebilir. Sezgileriniz çok güçlenebilir. Yani gerçekten çok yaratıcı ve olumlu buluyorum. Tek dikkat şu. Aslan yeni ayı hani bir insanın bireysel gelişimi, kişisel gelişimi için çok güzel etkiler taşıyor. Ya da işte yarım kalan işler için çok iyi. İlişkiler için o kadar iyi değil. <laughs> Onu söyleyeyim. Zaten egolar megolar dedik ya. Şimdi Venüs Mars karesi de var.
Hı hı.
Ay Plüton karşıtı da var. Oh yani böyle kıskançlık krizlerinden tutalım. İşte sen şöyle yaptın, ben böyle yaptım, işte ben iyiyim, sen kötüsün yapanların ilişkilerinde gayet rende etkisi bekliyorum ben. Çok sert enerjiler.
Bu ay çok ayrılık haberi duyar mıyız yani?
Ay duyarız, duyarız. Yani özellikle bu retro dönemi, özellikle de hani ayın 3. 4. haftası Aslan Yeniayı dönemi, hani zaten sorun yaşayan ilişkilerde patlama çok bekliyorum. Çünkü patlamaya hazır bomba var orada. Hele böyle dediğim gibi işte ego konuları çoksa ya da iki taraf birbirine sürekli kavga ediyor ve birbirine tahammül edemiyorsa bu tarz şeyler olabilir.
Hı hı.
Ve bir de bir uyarı, retro işte eski sevgililer falan filan demek ya. Bu evrede Venüs-Mars kareli dönemde gelen eski sevgili şöyle demektir. Bir anlık bir tensel çekim, heyecan yaratır, gider. Yani o yüzden çok tavsiye <laughs> etmiyorum açıkçası bu dönemi.
<laughs> Gelen uyudun mu?
<laughs> Yani görmesin.
Rüyamda seni gördüm.
Yani siz de aynen siz uyumaya devam edin.
<laughs> Mesajlarına kanmayınız. Devam edin, evet.
Cevap vermemeye çalışın. Çünkü gerçekten hani mesela Venüs-Mars üçgeni olsa diyeyim hani tatlış bir enerji bu ama Venüs-Mars karesi mesela kare sert açı astrolojide bizim ilişkiler astrolojisinde kötü açı demediğimiz nadir değişik yapılardan biri ama şu anlamda kötü değil.
Hı hı.
Gerçekten bir şey veriyor. Yani sert de olsa o açı alev veriyor, çekim veriyor.
Hı hı.
Özellikle tensel bir çekim veriyor ama kare olduğu için kalıcılık yok. Bir de bir insanı çok seviyorsanız Ay Plüton karşıtlığı sebebiyle aşırı kıskançlık, saplantı, takip manyaklığından lütfen kaçın.
Hı hı hı.
Neredesin, ne yaptın, ne yapıyorsun, hıdı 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 hıdı, kaçırırsınız o insanı. Hani şey diye düşünmesin insanlar. Hani Merkür Retro nasılsa geri gelir.
Ha, ona güvenilir mi ya?
Ya, olur mu ya? Hayır, ben duyuyorum böyle şeyleri o yüzden.
<laughs>
Hayır, ama retroda ayrıldık, nasıl da düzelir?
Ha,
Ya kardeşim biraz sonrasında 1,5 ay sonra tutulmalar dönemi var.
evet.
Yok öyle bir şey.
Evet, evet, evet. Yok bence de.
Herkes kendi <laughs> ayağını denk alsın yani.
Ayağını denk alsın. <laughs>
Şimdi Merkür'ün açısız olduğu bir yeni ay olacağı için bu Aslan yeni ayı. O yüzden de yine hani barışılsa bile, eski gelse bile yani konuşma çok da devam etmeyebilir. Ya o yüzden lütfen işinize gücünüze odaklanın.
Bakın, evet.
Duygusal konuları Ağustos'a alırız, orada konuşuruz. Hilal fazına geçtiğimiz dönemde, yani bu da ayın sonlarına artık denk geliyor. O günler bize çok daha da ayrıca yapıcı ve pozitif bir enerji de verecek.
Hı hı.
Hatta toptan ben söylemek istiyorum bu ayın geri kalanındaki olumlu tarihleri.
Çok iyi.
16 Temmuz iyi bir tarih. Hani işler güçler için önce söylüyorum, resmi işlemler, bireysel konularımız falan.
Hı hı.
Eğer çok eminseniz %100 18'i, onunla ilgili başta söylemiştim. 23-24 Temmuz ve ayın en verimli günleri son günleri olacak. 28, 29 ve 30 Temmuz günleri. İş güç açısından 10 numara tarihler.
Harika.
Kişisel bakım, sağlık konularıyla ilgili tarihlere bakarsak 16-19 Temmuz Merkür Retroları bakımları etkilemez. 28 Temmuz ve en mükemmeli 31 Temmuz.
Hmm.
Özellikle 31 Temmuz çok güzel bir gün.
Ayın sonu hakikaten güzel.
Tabii bu günleri özellikle kullanabiliriz. Bir tane uyarım var. 21 Temmuz günü Mars'la Güney Ay düğümü olumsuz bir pozisyonlama kavuşuyor. O gün yani kalp kırmamaya, negatif karma yaratmamaya, yani bence çok arıza çıkarmamaya çalışın. 31 Temmuz günü de Venüs Yengeç transiti var. Yani aslında bu Ağustos'un etkisi. Ama çok kısaca değinmek gerekirse bu da iyi haber. Venüs Yengeç burcunda daha yuva kuran, daha ponçik bir enerjidir.
Hı hı. Hı hı.
Ama şöyle bir özelliği var. Büyük bir kısmını MerkürRetrosu yiyor. Yani o biraz sıkıntı verici.
Hmm.
Ağustos'ta asıl biz bu Venüs Yengeç Retrosu'nun olumlu özelliklerini daha çok yani karşımıza çıkacak, onu göreceğiz. Ama ayın sonuna baktığımızda da hani en azından şunu söyleyebiliriz. Olumlu anlamda bakarsak özellikle ilişkisi ve evliliği olan kişilerin sorunların çözmesi adına bir fırsat olabilir bu.
Güzel.
Mantıklı, sakin sakin, güzelce konuşarak.
Müzakere edilebilir.
Aynen. Ya da çocuğunuz varsa ve çocuğunuzla ilgili bir sorun varsa hani çözülmesi gereken, onu tatlı tatlı güzelce konuşup çözüp bir hani yola sokabilirsiniz. O açıdan bir hani pozitif etkisi var. Ama dediğim gibi yani biraz retronun, yani Temmuz ayı için zaten son gününde biraz retronun gölgesinde kalacak. Asıl kendine geldiği iyi enerjiyi biz Ağustos ayında göreceğiz. Onu da zaten Ağustos bölgesinde daha detaylı bir şekilde konuşuruz.
Konuşuruz. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum Merveciğim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Elbette özellikle bu 7 yıllık döngülerden etkilenecek olanlarla paylaşın. Benim size tavsiyem. Videoyu beğenin ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.